Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Ee, şimdi böyle kahvaltı yapacağız. Ondan sonra dışarı çıkacağız. Dışarıda birkaç bir şeyler almaya gideceğiz. Ama ilk önce tabii ki kahvaltımızı yapalım güzelce. Ondan sonra çıkarız dışarılara.
Nasıl?
Kabardı mı şimdi? Hı?
Kabarırlar. Tam kızmadı herhalde.
Yine peluş şeyler var. Ben seviyorum böyle şeyler ama her zaman böyle yaparım. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bunu almazdım. Bu biraz çıkıyor gibi. Gerçi kendi tozu da olabilir de.
Evet işte.
Şunlar güzelmiş.
İki euro herhalde. Neden? Tabii tabii.
Bunlar güzel.
Şunlar da güzel.
Hı hı. Şunlar da güzel bak. Aman var ya bunlardan da böyle bıktım artık hepsini.
Yürü yürü, hepsi birbirine.
Arkadaşlar gerçekten ucuzluk var. Ee, bence Vorwort'a gidin. Ucuzluk var.
Üç tane mi kalmış?
iki elli. üç. dört tane var. Ee, şu güzel değil mi? Bak hem şey değil böyle plastik plastik gibi değil.
Ee, kaça ki yani? Bak bakayım ablana.
Çok güzel ama.
Sekiz euroymuş kız.
sekiz euro.
Alayım mı?
Ne yapacaksın tek yine? Böyle aldın mı?
Altı da olacaktı.
Hepsini alacaksın ki.
Gel.
Arkadaşlar biz a, alışverişe gittiydik. Alışverişten de.
Kanlar çözüldü mü?
Aa, şöyle ekmek falan aldık. Bunlar da kız çözülmüş. Bunları hemen at şeye, dolaba at.
Dur bana atayım ver. Çek.
At at. Şöyle at at al.
Atayım mı?
Onları aldık. Şöyle salata aldı annem. Peynir.
Zeytinyağı, limon. Annem limonsuz asla çay içmiyor. Asla. Şöyle şeker. Şöyle şunları aldık geldik. Yani küçük bir alışveriş. Ee, büyük alışverişe çıkacak. Ee, her yer kapalıyordu. Biz de aceleden e, birkaç tane bir şeyler aldık. Aldi ve Lidl'e gidilmesi lazım. Şurada da patates. Patatesi nereye koysak? <laughs> Şöyle kendime Red Bull aldım. Yoğurt. Ondan sonra annem Türk bakkalına gitti hemen. Oradan da böyle biber aldı. Şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi aslında e, şeye gitmek lazım. Aldi'ye, Lidl'e gitmek lazım. Oradan da alışveriş yapmak lazım. Yani doğru dürüst e, Türk bakkalına gidecek annem. Ama yetişemedik diye hemen şöyle e, birkaç bir şey aldık geldik. Çünkü başka bir Türk bakkalına gitmek istiyor annem. Neyse e, mantar da aldı annem. Mantarları da m, orada da halen hediye duruyor arkadaşlar. Hediyeyi daha vermedik, gitmedik. Gideceğiz. E, mantarları da annem hemen geldi. Onları hemencik pişirdi güzelce. E, şey yaptık. Ne derler? Hmm, yedik. Böyle. Kızlar.
Wollte das eigentlich gar nicht. Demedim de.
He, iPhone on yedi mi aldı?
Vallahi istiyordum abi. Ich habe ein Parfüm ama böyle gündelik einfach alacaktım.
Mhm.
Vallahi istiyordum
Beğenmiştim
He, Mikail dedi senin bunu.
ha. Geçen gördüm Osman'ı almadım.
Echt?
Ya ya.
Äh, haben wir ein Nachfüllset aldım.
Ya ya bu şey bunu güzel. Dankeschön. Ach bunlar şey mi?
Ja,
Nachfüllset.
Ha,
ja.
Oo.
kokuları değil mi Miki?
Mhm.
Ja, ja.
Oo.
Batterie da.
Oo, bu ne kız?
E ben bunu kullanıyorum und ich finde das richtig gut.
He?
Çok güzel.
Şey, ähm, auch für Locken so?
Ya hani güzel e, kim yapıyor so.
Für lange Haare.
Ich hatte immer so ähm, Knoten, weißt du?
Güzel.
Und onu güzel yapıyor.
Ja, evet. Dankeschön.
Arkadaşlar bundan isterseniz D M'den alabilirsiniz. Yengem kullanıyormuş. Çok güzel ve kendisinin saçları da bayağı şey gür güzel. Çok güzel galiba.
Ja.
Hı hı.
Ali?
Güzel. Waschlappen. Deo.
Eileen kullanıyor şampuanı und bin voll zufrieden damit.
Ha? Echt?
Ya hep üçünü de. Erst Shampoo, dann Maske und dann Spül Spülung yok mu?
Hı.
Spülung.
Spülung yok.
O
Ah,
Hast mir,
egal.
aber erst das und das.
Ya.
hast mir nicht Spülung da getiremiyor.
<laughs>
Ama güzel. Ich wollte eh e, başka denemek istiyordum. Bir deneyim.
Die werden davon richtig weich. Çok güzel oluyor.
Okay.
Ha, onun içinde de bir şey var işte, bakarsın.
Oh,
Arkadaşlar kız kardeşime geldik. Böyle pilav yapmış.
Oo, fasulye yapmış. Ha, kek. Fırına da tavuk atmış. Diyor ki bir şey de e, yapmadım. Daha ne olacak yani? Salata da yapmış.
Oh, ama burada oynamayın. Hier mal Kinder.
Şöyle. Bu, bu da ayrı salatamız var. Da ayrı salata.
Aber nicht hier.
Arkadaşlar bakın şu koku var ya, o kadar güzel kokuyor. O kadar güzel kokuyor, kokuyor ki ve dumanı da bayağı çıkıyor. Ee, ben de alacağım bundan. D M'de arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Sizler de alın. Bakın arkadaşlar, şimdi kız kardeşim bunu anneme yaptı. Kek. Yani kek. Bunu da bize yaptı. Bu ıslak kek olacak değil mi? Bu ıslak kek olacak. Annem yemiyor ondan. Bunu da e, anneme yaptı. E, Zuhal, bu mu girecek içine?
Ne o?
Çikolata. Atayım mı?
Oh, nein. Terlik bana oldu da ben düşünüyorum ki eve mi götürsem.
Ne oldu? Ha, guck mal.
Arkadaşlar şuraya bakın ne kadar güzel. Şimdi eve gidiyoruz. Kız kardeşime gitmiştik. Orada yedik, içtik, oturduk. Şimdi de eve gidiyoruz. Şuraya bakın ne kadar güzel. Hay. Ay. Videonun ertesi günündeyiz. Çok güzel vakit geçirdik. Gerçekten çok güzel vakit geçirdik. Kız kardeşime de gittik. Ee, ama şimdi e, evime, kendi evime gidiyorum. Şu anda yoldayım. Arkadaşlar havaya bakın. Böyle havada insan dışarı çıkmak istemiyor ama e, Rossmann'a gitmem lazım. Rossmann'dan birkaç tane bir şey almam lazım. O yüzden gideceğim yani, yapacak bir şey yok. Ama böyle havayı seviyorum, çok seviyorum. Evde oturup da e, böyle dizi falan izlerken seviyorum böyle havayı. Ama dışarı çıkmayı hiç sevmiyorum. Neyse, Rossmann'a gideyim, geleyim. Sizleri de götüreyim. Arkadaşlar Rossmann'a geldim. Rossmann'dan e, sadece bir iki tane bir şey alacağım. Ama burada mıydı? Sivilce şeyleri. Evet, şunu da alacağım. Bir tanesini alayım.
Ee, hiç denemedim arkadaşlar ama çok iyi diyorlar. Ee, alanlar olmuş, çok iyi dediler. Ben de alacağım. Ee, böyle sivilceniz varsa üstüne koyuyorsunuz. Ondan sonra gidiyormuş. Bundan bir tane alıp denemek istiyorum. Ama şöyle de var. Bakayım ben. Ya bunu alırım ya bunu bak alırım ama şu anda e, çekimi yaparken size göstereyim de ben bakacağım. Şöyle şunu şuraya koyayım. Ay kızlar. Düşürdüm yine. Kız hep düşürüyorum. Ya şunu ya şunu alacağım. Bakalım. Ben e, yüzümü bununla yıkıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Uzun süre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten üç ay boyunca kullanabilirsiniz. Çok güzel. Buradan bir tane rimel alacağım. Ee, benim evde rimellerim var arkadaşlar. Ama böyle açıyorsunuz, uzun süre kullanmıyorsunuz ya. Ondan sonra kötü oluyor. O yüzden yeniden şimdilik almak istiyorum. Ee, hangi rimeldi ya? Hangisiydi? Burada yok mu? Dur şuraya geçeyim de şey, e, yanımda başkaları var, bakıyorlar. Onlar da baksın. Bakalım bakalım nerede? Aslında şöyle çorap da lazım biliyor musunuz? Ama bunlar burada çok pahalı ya. Gerçekten. Başka yerde daha ucuz bunlar. Yok, buradan almayacağım. Ben şimdi e, krem alacağım. Krem krem. Ha. Arkadaşlar her zaman her zaman yaz, kış krem sürmeniz gerekiyor. Yani güneş kremi mecbursunuz sürmek gerekiyor. Bazıları diyor ki iyi değil. Hayır, sürmeseniz iyi değil. Tabii ki e, şunları almak isterdim ama yok ya, gerekmiyor bu kadar da. E, yani içeriğini güya değiştiriyorlar, hepsi de aynı gibi. Bazen de farklı oluyor tabii ki de. Şimdi ben buradan e, krem bakayım. Şöyle bir tane e, dudak için ruj aldım. Bakın rengini de şöyle göstereyim. Hatta Şu şekilde. Ay. Hı. Hem kameraya bakıyorum hem dışa bakıyorum. Ay, tırnaklarım da yapılması lazım. Neyse. Şöyle ruj aldım. Kameraya bakmayacağım böyle yaparken, işte buna bakacağım. O yüzden yanlış oluyor. Ondan sonra şöyle bir tane e, oje aldım. Ondan sonra şöyle e, şu kremlerden aldım. E, birisi e, bakın hangisiydi? Evet, buydu. E, şu e, şeyin altına da yapabilirsiniz. E, makyajınızın altına da yapabilirsiniz. Makyajınızın. Gerçi gerekmiyor. Hani isterseniz bunu da makyajın altına yaparsınız. E, illa bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yani ama ben ikisini de süreceğim. Hem ilk bunu süreceğim, bunu süreceğim. Ee, yani böyle iki tane bundan aldım. E, orada dedim ya ki ay şunlar da e, pahalı diye almayayım. Bunların ikisi de aynı fiyata geldi geldi gibi. Yani aynı fiyata geldi gibi. Çünkü iki tane aldım. Şöyle e, bir tane de e, maskara aldım. E, maskara. E, bunları aldım geldim. Başka da bir şey almadım arkadaşlar. Bundan sonra inşallah her zaman e, videolarımı çekeceğim arkadaşlar. İnşallah her zaman istiyorum çekmek. E, ben de keyif alıyorum. Peki bazen e, istemediğim zamanlar da oluyor. Çekim yapmak istemediğim zamanlar. Ama bundan sonra artık inşallah e, çekeceğim. E, sizler de keyif alıyorsunuz e, çekimlerimden. Ve e, şunu demek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten Deichmann'da, Deichmann'da bayağı ama bayağı indirim var arkadaşlar. Ben Deichmann'a gitmedim ama gidenler var. Ee, diyorlar ki yarı fiyata mı? Yani gidemedim. Aslında gidip bakmak istedim ama gitmedim. Aslında gidip size çekim yapmak isterdim orada. Çıkabilirsem yarın e, belki Deichmann'a uğrayıp size çekim yaparım. Çok uyguna ayakkabılar varmış. Yarı fiyata düşmüş. Hatta bazıları yarı fiyata da düşmediyse yine bayağı e, indirime girmiş arkadaşlar. Deichmann'a gidin. Şu anda zaten kışlık ayakkabılar, e, kışlık ayakkabılar alırsınız. Veyahut da yazlık ayakkabı da alıp e, varsa eğer ki varsa kenara koyabilirsiniz. E, istiyorsanız Deichmann'a gidin, oraları bakın derim yani. Artık inşallah yine görüşürüz arkadaşlar.